Peki bugünün ana konusu bu Core Ultra segmentinin seri 2'si. Çok fazla slide var açık söylemek gerekirse, yeni de bir konu. Çok fazla, yani dediğim gibi elimize çok Türkçe kaynak da geçmedi. Biz de mümkün olduğu kadar hızlı öğrenmeye çalışıyoruz ama gerçekten fazla segmentte teknolojiyi aynı anda lanse ettiler diyebiliriz. Çok derli toplu bir slide. Şöyle ben size çok kısaca üzerinden geçeyim. Biliyorsunuz bizde hibrit bir mimariye geçildi bu Core Ultra'larla birlikte. P ve E core'lar, performans ve efficiency, verimlilik core'larına geçildi. Hibrit mimarinin içerisinde bunlar var. P core'larda, E core'larda değişti. Birinci segment bu. Bunların arasında bir izolasyon var. O izolasyon ciddi anlamda ayrılmış durumda ve P core'ların içerisine yeni bir bellek, Level 3'te 12 MB'lık yeni bir bellek eklendi performansı arttırmak için. Birkaç tane performans slaytı göstereceğim size. Eski jenerasyonlarla farkları ve rakiplerle olan durumun anlaşılması açısından. Thread Detector biliyorsunuz eskiden böyle Hardware Abstraction Layer falan denirdi. Yani işletim sistemiyle işlemci arasında gelip tutan yükü yöneten bizim esas management konsolumuz. Orada gelişmeler var. Performans esasında en ciddi etkileyen noktalardan bir tanesi diyebiliriz. Yeni bir arkı geçen hafta işlemcilerle birlikte duyurduk. Onunla da alakalı çok kısa kısa bilgiler vereceğim. Yeni esasında çekirdekler geldi Arc GPU'nun üzerinde diyebiliriz özet olarak. Bellekte, kullandığımız bellekte farklılıklar var. DDR5'in versiyonları artık kullanılmaya başlandı. Thunderbolt 4 ve Bluetooth'ta farklılıklar var. Yeni versiyonlar daha hızlı Thunderbolt 4 ve daha hızlı Bluetooth kullanmaya başlayan veri yollarında gelişmeler var. Her iki teknolojide, veri aktarım teknolojisinde de. Esas burada yapay zeka ile alakalı o biraz önce Özerk'in bahsettiği yapay zeka yükünün bilgisayar üzerinde kalma konusu. Yani bu işlemcinin esasında ana çıkış sebeplerinden bir tanesi bu. Çünkü biliyorsunuz Microsoft'un özellikle Copilot ile birlikte cihazlardan istediği 40 TOPS diye bir değer vardı. Bizim şu andaki yeni nesilde bu 40 TOPS sağlanamıyordu. Ama tabii ki NPU üzerinde çalışmak zorunda değil. Yani makinenin üzerinde, işlemcinin üzerinde NPU olmasa da yapay zeka kodunu çalıştırabilir durumdasın. CPU ve GPU bu yükü kaldırıyor. Seri 2 ile birlikte enteresan değerlere geldik. Burada rakamlar var ama son slaytım var bununla alakalı. Özellikle o rakamların üzerinden geçmeyeceğim. Bir hayli yükselttik. Tavsiye ederiz diyeyim. Wi-Fi 7 5 GB artık hayatımıza girdi. Yani tam anlamıyla esasında bayağı oturmuş bir platform bekliyor. Bunun cihazları son derece kuvvetli ve enteresan olacak diyorum. Tekrar Asus'a da pazara ilk şu anda onlar getiriyorlar. 24 Eylül yanlış bilmiyorsam satış ambargosu var. 24 Eylül'den itibaren de pazarda perakende raflarında ilk Asus ürünlerini görüyor olacağız.
Ve bir slide var bununla alakalı ama özellikle söyleyeyim. Battery life'larda yani pil ömründe de enteresan saatler konuşmaya başladık diyeyim galiba bir sonra. Yani özet olarak esasında bir önceki slide'ın özeti burası. %50'lik bir daha düşük güç tüketimi var. Bir hayli kuvvetli. Çünkü ben hemen yan tarafta yazıyor Fastest CPU core'lar. Daha yüksek frekans veriyorum. Hatta mobil işlemciler üzerindeki en hızlı işlemcileri veriyorum şu anda pazara P core'larda. Birazdan rakam söyleyeceğim, o yüzden şu anda söylemiyorum. Grafik kartında inanılmaz iyi bir performans artışı var. Ve unmatched AI performanstan kasıt açık söylemek gerekirse tabii burada herkesin yapay zeka ile alakalı farklı claimleri oluyor ama bence Intel'in burada yapay zeka tarafında faydalanacağı en iyi nokta yaygınlık ve model çeşitliliği. Yani biz pazarın işlemci tarafındaki devi olarak bütün üreticilerle farklı farklı birçok yapay zeka işlemciye sahip ürünü son derece hızlı bir şekilde pazara indireceğiz. Rakiplerden de tabii ki rekabet iyidir ama aynı performansı görmeyi bekleriz diyeyim. Genel hatlarıyla gene o bir önceki slide'ın devamı. Esasında işlemcide bakıldığı zaman ana segment, yani ana konuşmamız gereken yer performans per watt'tır. Bununla alakalı birazdan benchmark değerleri var. 20 saatler konuşulmaya başlandı. Bu süper. Yani biz şu ana kadar evet 12 saatler, 14 saatler, 16 saatler diyorduk ama 20 saat demek bence çok net bir şekilde çalışma süresinde düşünerek 2 gün boyunca hiç şarj etmeden, 3 gün boyunca hiç şarj etmeden neredeyse bilgisayar kullanabilmek anlamına geliyor. Son kullanıcı açısından bakıldığı zaman genel ortalama çünkü 9-9,5 saatlerde gün içerisinde bilgisayar kullanma olarak düşünebilirsiniz. Son derece fazla yeni bir teknolojinin Core Ultra seri 2 ailesiyle birlikte hayatımıza girdiğini görüyor olacağız hep beraber. Değişen core'lar, dörder çekirdek var. P ve E'de, yani derinlik çekirdeklerinde ve performans çekirdeklerinde. 5.1 GHz'e geldi. Mobil işlemcide bildiğim kadarıyla, yanlış bilgi olabilir. Lütfen eğer biliyorsanız da düzeltin ama mobil işlemcilerdeki en yüksek performans ve bunu verirken yarı, yani %50 daha az enerji seviyesi kullandırıyoruz. Yani mimarinin ne kadar kuvvetli olduğunun en büyük göstergelerinden bence bir tanesi diyebilirim. Değerler var. Ben tek tek üzerinden geçmeyeceğim ama baz olarak Qualcomm'un 7800'ünü almışlar. Açık söylemek gerekirse ve piyasada görebileceğiniz örnek mesela Cinebench. Yani bilenler bilir. Rakiplerin çok konuşmayı sevdiği performansların başında gelir. Cinebench dahil birçok farklı benchmark'ta özellikle en tepedeki şu açık mavi olarak gözüken Core Ultra seri 2'nin değerleri hemen hemen bütün rakiplere, burada en alttaki 7800 Qualcomm'un, sonra 80-100 var. Devamında AMD'nin HX 370'i var. Ve bizim de Core i9'un 288V'si, yani son çıkan ürün ailesinin en tepe işlemcisi şu anda elimizde olan. Bununla karşılaştırılmış. Performans değerleri bir hayli iyi. Yani iyi anlatırsak derdimizi gaming'deki etkinin aynısını alacağımızı düşünüyorum. Devam edeyim, daha fazla benchmark score.
Burada da aynı şekilde gene Core i9'la karşılaştırmış. AMD'nin gene aynı ürünü. Qualcomm'un da 80 yüzüyle, 78 almamışlar, 80 yüzüyle karşılaştırmışlar. Gene birbirinden farklı birçok benchmark'ta son derece iyi durumdayız. Yani ana sebebinin esasında tekrar söylüyorum. Eğer burada çünkü yeni bir ekosistem oluşacağını düşünüyorum bunun etrafında. Özellikle söylediklerini tekrarlayacağım ama bu işlerin esas amacı data bilgisayar üzerinde kalsın. İlk amacı security, data bir yerlere gitmesin. Evet, interneti de rahatlatalım. Sürekli data trafiği, özellikle aplikasyon sayısı arttıkça yoğunluk olacak ve mutlaka bir verimlilik sağlayacaktır. Artık biz ekosistemi bilgisayarlar üzerinde yapay zeka yükünü karşıla ve bunun üzerinde çalıştır. Execution tamamen bilgisayar üzerinde. Eğitim değil. Çünkü orada biliyorsunuz iki tane ayrı segment var. Nerede eğiteceğiz ve nerede çalıştıracağız. Ama çalışma işini artık tamamen client üzerinde karşılayacak hale geldik. Şöyle çok kısa bir definition'dan bahsedip son slaytımı göstereceğim. Bu bizim Microsoft'la birlikte Copilot tarafındaki ortak definition'ımız. Microsoft diyor ki cihazın AI PC olması için cihazın üzerinde mutlaka Copilot olması lazım. Biliyorsunuz hayatımıza yeni bir tuş girdi, Copilot tuşu. Eskiden Windows tuşu vardı. Bu bir tarafta Windows, bir tarafta Copilot oldu. Yeni cihazların üzerinde bunu görmeye başlarız. Eminim demodaki cihazların üzerinde de vardır zaten bu. Copilot tuşu olacak ve cihaz AI capability'ye sahip olacak. Yani NPU işlem birimi cihazın üzerinde olacak. Bunlar eğer varsa bu makine bir AI PC'dir ve diyordu ki 40 TOPS versin. Biz şimdi bunu artık şöyle cevaplıyoruz. Diyoruz ki biz artık CPU'da 5, NPU'da 48, GPU'da da 67. Toplam TOPS yerine bakıldığı zaman yeni claim'imiz bu. 120 TOPS verebilir hale geldi. Son derece kuvvetli. Son derece kuvvetli. Erdi ile konuştuk. Rakiplerde evet sadece NPU performansına bakıldığı zaman farklı değerler var ama totalde cihaz üzerinde 120 TOPS verebilmek bence AI yükünü bayağı ciddi anlamda uzun süre cihaz üzerinde karşılayacağız diyoruz ama hemen Q4'te yeni Arrow Lake'lerde hayatımıza giriyor. Yani Intel roadmap'ini çok hızlandırdı. Esasında benim açık söylemek gerekirse içeriden bakan birisi olarak ve roadmap'i inceleyen birisi olarak gördüğüm piyasadaki en kritik noktalardan bu. Bugün de uzun süre kullanmaya kararlı. Çünkü esas farkı bize de içeride söylenen o 1.8 nanometreler geldiği zaman ciddi, yani çok ciddi rakiplerle arasındaki farkı açıyor olacağız gibi görüyoruz açık söylemek gerekirse. Çok teşekkürler. Benim sunumum bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Daha fazla detaya girmek isteyen var.